Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoma daha hoş geldiniz. Bugün sizinle ne Truck Simulator Ultimate oynuyoruz. Evet. Hayır. E, hangi iş alalım? Hmm. Metali alalım mı en üstteki? Hmm. Şu işi alıyorum. Fatih. Hmm. Gece. Evet. Başladık. Şimdi daha başlamadık. Hayır. İstanbul mu burası? Emin misiniz? Hiç İstanbul'a benzemiyor ki. İstanbul'a benziyor mu arkadaşlar burası? Baksanıza şuraya. Burası neresi? İnşallah kısa yük gelmedi. Amin. Amin ki amin. Bakın gidiyoruz. Kısa yük mü geldi ya? Hay şans. Hay şans mı ya? Vay şans mı? Alacağım yük şeyden görmeye çalışıyorum.
Ne oldu oğlum?
Arkadaşlar bir dakika. Oho. Ben daha ben bunu şuradan hallederim. Şeyden bakıyorum. Dikiz aynasından. Bir şeyler çekiliyor, görüyorsunuzdur. Zaten siz de. Ben görmüyorsanız çok şaşırırım. Arkadaşlar ama neyse. Al bakalım gidelim. <clears throat> Abicim yürüyor. Abim yürüme dur ya. Allah Allah. Yürümesen olmuyor sanki.
Sola dön.
Çok geniş. Ey dostum kapı. Kapıyı açar mısın lütfen? Teşekkürler. Döndük. Ve gidiyoruz. Arkadaşlar. Arkadaşlar gidiyoruz. Çıkalı üç dakika oldu. Şimdi de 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 Burası ne ya? Ha, kırmızı. Kırmızı ışık.
Sağa dön.
Kırmızı ışık. Yeşil ışık. Oy. İki tanesini açmayı unuttuk yine. Buradan insan mı geçer Allah için? Yok. Açmayacağım zaten. Hava buz gibi. Hava buz gibi niye açayım?
Sağdan çıkın.
Hmm, şarkı olur.
Çamurdan olsun senin yanında yerim. Senin yüzünden bu aşkta huzur yok. Ben aşka karşı çok önceden zenginim. Senin paranla alınacak aşkım yok. Çamurdan olsun senin yanında yerim.
Devam edelim arkadaşlar.
Senin yüzünden bu aşkta huzur yok. Ben aşka karşı çok önceden zenginim. Senin paranla alınacak aşkım yok. Çamurdan olsun senin yanında yerim. Senin yüzünden bu aşkta huzur yok. Ben aşka karşı çok önceden zenginim. Senin paranla alınacak.
Aa arkadaşlar metrobüs. Metrobüs. Metrobüsler.
Metrobüsler var be burada. Bakın şimdi yanımızdan geç. İnşallah tırtıl da vardır oyunda ya. İnşallah tırtıl da vardır. Amin. Amin amin de amin. Oha çok iyiler. İyi ki İstanbul'u seçmişiz arkadaşlar ha. Siz aynasından görebilirsiniz gittiğini geldiğini. Evet. Hadi devam edelim müziğe biz. Aa.
Değer mi bu kadar üzülmeye?
Bu da iyi.
Kim dokunsa yüzüme seni görür gözlerimde. Kim dokunsa geceme seni bulur sesimde.
Pardon.
Sağdan çıkın.
Kimseyi koymadım yerine, bir sen varsın yangın yeri gönlümde. Aklıma ilk gelen sen olacaksın. Ne zaman bir yerlerde aşk dense. Kimseyi koymadım yerine, bir sen varsın yangın yeri gönlümde. Aklıma ilk gelen sen olacaksın. Ne zaman bir yerlerde aşk dense. Kim dokunsa yüzüme seni görür gözlerimde. Kim dokunsa geceme seni bulur sesimde. Kimseyi koymadım yerine, bir sen varsın yangın yeri gönlümde. Aklıma ilk gelen sen olacaksın. Ne zaman bir yerlerde aşk dense. Kimseyi koymadım yerine, bir sen varsın yangın yeri gönlümde. Aklıma ilk gelen sen olacaksın. Ne zaman bir yerlerde aşk dense.
Arkadaşlar birazcık ben konuşayım artık. Değil mi ya? bin beş yüz doksan dokuz kilometre kaldı gitmem gereken. Yanlış duymadınız. Tırcılar böyledir. Tırcılar şoförler. Tırcıların şoförleri.
Ee, nasıl bir cümle oldu ya? Aslında ben çok merak ediyorum. Gidelim biraz. Evler falan filan var. Türk bayrağı vardı. Sağ üstte geçtik. Stat var. Babam beni buradan hep ayağımda tavuk götü vardı. Arkadaşlar öyle aklamayın da bir hastalık o. O vardı. Götürüyordu, ayağıma buz sıkıyorlardı, buz. Çok acıtıyordu. Ağlıyordum ve eve geri geliyordum. Bu kadar. Bu da neyse. Evet, buradan sağa döneceğiz. Dönelim kardeşim. Hadi aşağı doğru gidiyoruz. Bay bay. Burası. Arkadaşlar hani şu metrobüs yolu var ya gidiyoruz. Orası uluslararası yol sanki ya. Her şehre gidilebiliyor oradan. Ben oraya uluslararası yol diyeceğim. Hani uluslararası havalimanı havalimanları var ya işte, bu da uluslararası yol. Ben büyüyünce pilot olacağım ve dört yıldır pilotluk oyunu oynuyorum. Ben şu an sizin için bunu oynuyorum tabii ki de. Ve mazot azalıyor. Benzinlik yok. Mükemmel. Boğaz Köprüsü'nden geçiyoruz. Uuu. Boğaz Köprüsü'nün ışıkları her zaman gibi aynı. Hiçbir şey değişmiyor orada. Burada da. Aman neyse, ekmek koktu be. Harbiden lan. Neyse devam edelim. Arkadaşlar ben şarkıyı açıyorum o zaman. Aranıyor. Arantı arandı bulundu. Yes, benzinlik yeri galiba.
Ya mazot bitiyor. Arkadaşlar mazot bitiyor, mazot. Mazot. Ee, mazot gidiyor ya. Aha gidiyor. Sağa çekeyim de öyle gitsin. Var mazot. Sağa geçeyim şöyle. Tamam geçtim. Sinyal vermeyi unutmam olsun, hiçbir şey olmaz. Ya. Mazot bitsin, ben de sağa çekeyim. Hasar görme tırcık. Görmüş mü? Hayır. Hasar görmemiş, iyi. Tırcığımız hasar görmemiş. Şarkıya devam ki. Aranıyor bu. Aran aranıyor, aranıyor, bulundu.
Çekecek. Yan benimle yan. Bir an gelir bensiz kaldın o an. Yan benim gibi sen de yan. Sana koyar mı bunlar hep? Zarar ziyan. Yan benimle yan. Bir an gelir bensiz kaldın o an. Yan benim gibi sen de yan. Sana koyar mı bunlar hep?
Arkadaşlar sağ çekip videoyu bitireceğim. Yoruldum, ellerim ağrıdı. Bir de bir şöyle hem gaza bas hem bir şey yap hem kamera çevir. Oh. Evet arkadaşlar, videom bitti. Sevdiyseniz like atıp abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz ve bay bay.